Ee, yenge o iş şimdilik yalan oldu. Ama ilerleyen süreçte söz.
Ay, yani taşınamayacak mıyız şimdi?
Taşınacağız.
E ne yaptınız ev paralarını?
Minibüs plakası aldık.
Ha. Ulan Somali'de minibüs hattı mı var?
Öyle deme yenge, öyle deme, olacak. Minibüs hattı olacak. İmparator olacağız buranın imparatoru. Benim memleketten amcaoğullarına haber vereceğim. Somali'nin kralı olacağız, kralı. Şimdiden aldık plakayı, koyduk kenara. Hanım bak üç tane oğlan istiyorum ha. Metin, Ali, Feyyaz ona göre.
Hayırdır inşallah.
Hatun bak bakayım şu kapıya kim gelmiş.
Buyurun.
Şakir Neriman İç Yılmaz.
Aha, Neriman benim de kim arar?
Ablacığım bir bak bakalım biz neye benziyoruz?
Bunlar niye geldi kanka?
Yıkıma geldiler, yıkıma.
Ne yıkımı?
Yenge, Allah'ıma kitabıma bunlar gecekonduyu yıkmaya geldi, ben sana söyleyeyim. Biraz sonra zabıtalar da kepçeleriyle gelirler.
Ne? Yıksıtmam. Çocuğumu keserim. Gelmeyin. Uğur Dündar gelsin. Bir tek ona güveniyoruz. Uğur abi, Uğur abi. Yıksıtmam.
Ya arkadaşım manyak mısın? Somali'deki gecekonduyu niye yıkalım? Biz Türk savaş gemisinden geliyoruz. Belediyeden değil.
Ay, peki ne istiyorsunuz kardeşim?
Gemiyi korsanlardan temizledik. Burada iki tane Türk vatandaşımız varmış. Onu alıp götüreceğiz. Gerçi iki kişi dediler ama burada bayağı renkli bir aile var.
Ay ne yapacağız Şakir biz?
Ne yapacağımızın var be? Gelmiyoruz kardeşim biz. Ben buraya o kadar yatırım yaptım. Taksi plakası aldım, minibüs hattı aldım. Tost büfesi açtım, Bayburtlar Derneği'ni kurdum. Gelmem. Ben gelsem de ancak Türkiye'ye Merso'yu çeker öyle gelirim bu saatten sonra. Gelmiyorum ben, istemiyorum gelmek falan. Ver lan bıçağı, ver. Keserim ulan karımı. Gidin lan buradan. Yürü git. Adamlara bak be. Neredeydiniz lan kaç aydır?